Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Size yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü yolculuğumuz Samsun'a. Karadeniz turu yapacağız arkadaşlar. Son bakımları yapıyoruz. Yalçın abi diyorum gel diyorum gelmiyor. Neden gelmiyorsun abi?
Bu sefer gelmek istemiyorum çünkü hastayım.
Bu sefer o ticareti görmek istemiyor. Şimdi yağ bakımlarını yapalım. Su bakımlarını, suyu eksik olabilir arabanın. Bir bak kontrol edelim.
Yaksana ışık bakalım.
Yak bakalım suyu var mıymış arabanın.
Telefon.
Arkadaşlar yola çıkmadan önce kesinlikle yağına suyuna bakın aracın. Sonra büyük zararlara yol açabiliyor.
Su yok mu zaten?
Bak suyu da eksikmiş zaten arabanın. Bu aracımız da arkadaşlar dekor amaçlı motor içini sarıya boyamışlar daha öncesinde. Biz şimdi bunu biraz böyle biraz daha şenlendireceğiz. Daha güzel olacak.
Yağını da tamamlayacağız.
<laughs>
Yağ da yok.
Yağ da mı bitmiş?
Yağ.
Yağ yok, su yok. Hiçbir şey yok.
Nereye gidiyorsun?
Akü yok.
Nereye gidiyoruz? Allah nasip ederse Samsun böyle bir Honda'da görmemiş olacak yani mor. Şu an var mı bilmiyorum Samsun'da da böyle. Maşallah. Arabamız Tokyo'dan gelme gibi.
Benzin abi 10.40 var. Yok abi.
Alırız alırız, benzinli alırız. Hadi arkadaşlar çıkalım.
350 sene yahu.
Marşına basalım kardeşim.
Koyacağım mı abi ya?
Arkadaşlar uyuyakalmışım ya. Arabaya bindiğim gibi uyumuşum. Şu an neredeyim biliyor musunuz? Ilgaz'dayız. Abi var ya içim geçmiş ya. Harbiden <laughs> güzel uyudum. Allah'tan Aydın abi ve Uğur var yanımızda. Kuzen. Güzel gelmişiz ya. Saat 5-5.30 Ilgaz'dayız. Yaklaşık bir 3,5-4 saatlik yolumuz var. Sonra bakacağız. Evet, yolda müşteri çıktı abimiz. <laughs> Evet abi, bu aracımıza 380 lira para istiyoruz abi. 380. Gayet uygun değil mi abi? Bu paralar araba yok abi.
Hayır bence
Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 40 dakika kaldı. Biraz yorucu oldu yolculuk ama.
çok güzel yoruldun.
<laughs>
Seni
Arkadaşlar bindiğimden beri uyuyakalmışım arabada ya. Vallahi.
8 saattir araba kullanıyor ya.
<laughs> Şu an Çakallı bölgesi. Çakallı mıydı burası?
Çakallı'yı geçtik.
Geçtik, Çakallı bölgesini geçtik. Evet arkadaşlar. Konumla beraber geldik. Bizi köy yoluna soktu. Aydın abi çok stres yaptı. Köy yolundan indiğimiz için.
Merhaba.
Sıkıntı yok abi. Bak tali yol. Arabamız basık olduğu için sürtüyor. Aydın abinin de içi gidiyor. Ben de diyorum ki katalizör sürtüyor. Çok da şey yapma diyorum. Stres yapma abi diyorum. Şimdilik iyi abi. Aramız iyileşti. <laughs> Yol düz olunca. Samsun'a geldik. Şimdi bir yaklaşık 5 dakikalık konum kaldı.
Aralara duruyor.
500 metre sonra döner kavşaktan birinci çıkışa girin.
Sağ tarafımız deniz, sol tarafımız 9 Mayıs Üniversitesi'ne doğru gidiyor. Burası da tam driftlik ha. Buradan bir asılacaksın yukarı doğru.
150'yi getirse.
19 Mayıs Hastanesi'ne geldik galiba. Hastane burası. Heh, arkadaş da orada bak. Evet arkadaşlar, aracımızın yanına geldik. Sağ olsun Ümit kardeşimizi karşıladı.
Hayırlısı olsun.
Merhaba. Nasılsın?
İyi abi, seni sormalı.
Şükür, sen burada çalışıyorsun galiba.
Buradayım. İzmirliyim.
He.
4 yıldır da buradayım.
Vallahi dün akşam bir heyecanla çıktık geldik.
Aynen.
Bir kontrol edelim bakalım aracımızı. Ne var ne yok. Zaten sen anlatmıştın bana her şeyini. Ekspertiz raporunu falan da olduğunu söyledi.
Aynen öyle.
Aracımız zaten fotoğrafta da belli ediyor. Kendisi diri duruyor. Şu kapı evet biraz pis ama ben yolda yıkayacağım bunu.
Şu an biraz pis.
Hallederim. Ben çünkü rahatsız oluyorum. Tozlu bilemem abi. Şimdi bu aracın her zamanki arabalar gibi, Honda'lar gibi ufak tefek eksikleri var. Bunları zaten halledeceğiz. Bu çamurluğu boyatırız. Çamurluğun zaten çıtası da yok. Onu da hallederiz. Aracımızın önden ufak bir kazası var ama öyle çok büyük bir kazası yok. Çünkü bakın kılıç sacları şuralar oluyor. Kılıç saclarında filan şaselerde bir şey gözükmüyor. Alt muhafazası da duruyor. Bu panel orijinal arkadaşlar bakın. Şimdi burada çizgileri gözükmüyor. Ufak var yani, şöyle söyleyeyim, işlem gördüğü için bu panel değişmemiş. Çektirmişler. Burada da çizgileri duruyor panelin. Klima kompresörümüz yok. Bunu dükkandan tamamlayacağız. Bizde olması lazım. Motor içi detaylı bir temizliği yapılabilir bu aracın. Ya illaki bir şeyler alırken bir şeyler yapmak lazım. Haksız mıyım?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Sen de harcamışsındır illaki bir şey.
Abi ben de aldığımda böyle değildi.
Değil mi?
Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık.
İnşallah biz de yapacağız. Aynalar elektrikli. Bunlar katlanıyor.
Aynen.
M3 aynaydı değil mi bunlar? M3 aynasıydı.
M3 aynısı.
M3 aynası güzel bir dekor katmış. Kapı işleri filan tertemiz araba. Koltukları çok hoşuma gitti. Yani arabanın sağdan soldan bir kazası yok. Önden ufak bir tıklaması olmuş.
Zaten kilometresi de 216 binde galiba, değil mi?
Orijinal 226.
Evet. 226 mı şu an?
34 bin ben yaptım.
34 bin yaptın ha. Helal olsun be. Bu arabadan ayrılmak da zor olur be. <laughs> Hello Flash ha. Zamanında bunu çamurluklara yapıyorduk, çok güzel oluyordu. Buna bir stop da almak lazım. Ağlamak kolay, gülmek asıl olay. Hadi bakalım. <laughs> Affetmedi. Buradan geçelim notere arkadaşlar. Kazasız belasız hayırlı olsun diyoruz.
Hayırlısı olsun abi.
İnşallah güle güle daha iyileri nasip olur. Evet arkadaşlar, aracımızı noterden çıktık. Satışını aldık. Şimdi diyoruz ki memlekete gidelim. Evet arkadaşlar, aracımızı aldık Samsun'dan. Çok erken bir satış bitti. Saat 9'da işimiz bitti. Şimdi güzel bir kahvaltı yapmak istiyoruz. Memleketin yolunda ilerliyoruz. Buradan Kastamonu'ya geçeceğiz inşallah. Kuzenimle beraber.
Evet, memleketimizi görmeye
Memleketimizi görmeye gidiyoruz. Orada bir gün tatil yapacağız. Ondan sonra nasipse İstanbul. Arkadaşlar arabayı çok beğendim. 1.6 makyajlı kasa. Sahibi daha önceden İzmir'deymiş. Samsun'da 19 Mayıs Üniversitesi Hastanesi'nde çalışıyor. Aracını beğendik, güzeldi. Aslında yol üzeri bir yıkatsak güzel olurdu arabayı. Yıkamamız lazım. Yakıt almadık değil mi o arabaya da? O arabaya da bir yakıt alalım. Bir de yıkayalım.
hem kendi karnımızı doyuralım hem arabaları doyuralım.
Tabii kendi karnımızı da doyurmamız lazım. <laughs> Adamlar aç aç. <laughs>
Önce ticaret.
Ama benim yanımda kimse aç kalmaz. Rahat olun. Ben onları da doyuracağım. <laughs>
Ama ticaretimizi yapacağız ondan sonra yani.
Tabii canım, önce iş sonra aş.
Paramızı kazanacağız.
Evet arkadaşlar, tapu gibi cezamız hayırlı olsun. Bir 15 bin lira bir ceza yedik arkadaşlar.
Evet, ben de.
Arkadaşlar Samsun'da Turan Kaya'nın yaşadığı olayı yaşadık. Güzel bir ceza yazdılar. Samsun'da radara dikkat edin arkadaşım. Ben bu zamana kadar başka yerde böyle bir uygulama, bu kadar sıkı denetim görmedim ya. Samsun'a geldiğimde sıkıntı yaşıyorum hep. Sağlam bir ceza yedirdiler bize, yani yanlış anlamayın. Hani para kazanmıyoruz şu olaylardan. 15 öyle, 1,5 da öyle, 16,5 milyar ceza. Yani bazen kazanamıyorsun da. Moralimi bozmayacağım ama çok da önemli değil. Yapacak bir şey yok. Biriksin. Yani yazarak da bir şey olmuyor yani. Ne yapalım? Yazılır. Kaderimizse çekilir yani. Ne diyeyim. Ben yine de moralimi bozmuyorum.
Araba kullanmaya devam edelim.
Kaldığımız yerden cezalarımızla beraber devam ediyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Durmak yok, yola devam. Hiçbir şey yıldıramıyor.
Arkadaşlar şimdi çok sevindirici bir haber geldi. Bir yandan üzülüyoruz, bir yandan da seviniyoruz ama çam sakızı çoban armağanı. Bakın telefon konuşması yaparken kardeşim dedi ki sen dedi üzülme. Ben dedi bu cezaların hepsini senin öderim dedi. Ayıpsın sana dedi. Bizi hiçbir zaman yolda bırakmadı. Bayramcığım var mı bir dediğin bir şey? Diyeceğim bir şey var mı?
Heyecanlandım.
Adam adam. Bayram Kurusu'ya da buradan çok sevgiler. Memleketinden geçiyoruz bayramında zaten. Kardeşim beni yine yalnız bırakmadı sağ olsun. Bu sevindirici haberi verdi. Çok mutluyum kardeşim. Bunu kutlayacağım. <laughs> Adam ya adam adam. Allah razı olsun kardeşim benim.
Neyse fotoğrafları atayım ben abi.
Ben fotoğrafları atıyorum şimdi sana. <laughs>
<laughs> Ceza makbuzlarını.
Ceza makbuzlarını atıyorum kardeşim. <laughs> Adam adam şaka yapıyorum ya. Allah razı olsun. Yine bana bir yardımcı oldu. Dükkanımda duran jant lastik vardı. Al dedi kardeşim işini görürsün dedi. Ayıpsın sana dedi. Ben de onu öyle öyle hesaplaştık. Bizi de mutlu etti yani kardeşim. Öyle jestler yaparız birbirimize arada. Arkadaşlar merhaba. Dün köydeydik. Kastamonu'da. Bugün de çıktık geldik. Şimdi İstanbul'dayız. Her yerimiz kirlendi, paslandı tabii, yol yorgunu oluyorsun. Üstün başımızı değiştirdik. Şimdi dükkanımıza doğru geçiyoruz. Bu da haneye ekledik. İnşallah yeni yüzüyle Instagram sayfamızda Emre Esenlikci olarak kaydedersiniz, bakarsanız size yakın zamanda yapım aşaması videoları da çekeceğim. Şu an için projelendireceğimiz araçlar olacak. Trafikte her yerde o trafik. İstanbul'a gelir gelmez trafik başladı abi. Vallahi var ya. O sürtüyor araba cart curt. Cart curt. <laughs> Tedavi. Mor araba da güzel oldu arkadaşlar. Şimdi o arabayı da Instagram'da paylaşacağım. Bitimini. Ufak tefek işleri var. Biraz dekorsan koşacağız bu arabada. Güzel şeyler yapacağız inşallah. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Çok keyifli orijinal videolar. Hiçbir eklenti yok. Hiçbir kurgu yoktur. Günlük yaşantımız, ticaretimizi çekiyoruz. Yaptığımız işleri çekiyoruz. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız yoruma da belirtirseniz ben burada hep bütün yorumları okuyorum zaten. Beğenirseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.